Hepinize merhaba arkadaşlar. Çocuk ruh sağlığı dersinin soru çözümündeki video serisinin 3. videosu ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki sınıflama düşünüldüğünde hangisi psikolojik etmenlerden birisi değildir? Öncelikle arkadaşlar altını ıslatmaya sebep olan 3 faktör vardır. Bunlar genetik faktörler, fizyolojik faktörler ve psikolojik faktörlerdir. Aşağıdakilerden hangisi diyor psikolojik etmenlerden birisi değildir? Uykusu çok derin olan çocuklar, erken ve baskılı tuvalet eğitimi, bu direkt zaten anlaşılır, psikolojik bir sebep. Anne ve çocuk arasındaki gergin ilişkiler, psikolojik sebep. Daha sonra ailede ölüm, kardeş kıskançlığı, boşanma, evden ayrılma gibi olaylar da altı ıslatmanın önemli nedenleridir. Bunlara zor konular diyebiliriz. Bu tarz zor ve özel konularda da psikolojik olarak altı ıslatma olabiliyor. Korkulardan, örseleyici yaşantılardan ve ameliyatlardan sonra da alt ıslatma görülebilir. Bu da doğrudur. Ancak uykusunun daha derin olması fizyolojik bir sebep olabilir. Bu yüzden A şıkkı psikolojik değildir. Dördüncü soruya bakalım. Alışkanlık ve eğitim problemlerinden çalma ile ilgili hangi ifade doğruyu yansıtmaz? Çocukların ilkokula başlayana kadar başkalarına ait olan eşyaları izinsiz alması çalma olarak kabul edilemez. Neden kabul edilemez? Çünkü burada çocuklarda daha hem empati duygusu gelişmediği için hem de çalma daha soyut bir şey olduğu için çocuklar daha işlem öncesi ve somut işlemlerde olduğundan anlaması zor. Bu yüzden çalma olarak kabul edilmez. Bu doğru. Çocuklarda mülkiyet kavramı gerçek anlamıyla ancak 3-4 yaşından sonra gelişir. Hayır, 3-4 yaşında mülkiyet kavramı gelişmez. Çocuklar bu şeyde birisinin bir şeyini aldığında daha böyle ben merkezci oldukları için hani mülkiyet kavramı hem gelişmemiş hem de çaldıklarının farkında bile olmazlar. Hatta çalmanın ne demek olduğunu bile bilmezler. Mülkiyet kavramı 7 ve 8 yaşından sonra gelişmeye başlıyor. Bu yüzden bu yanlış. Yanlışı bulduk zaten direkt. Diğerlerine bakalım. Okul öncesi dönemde çocuk sevdiği bir oyuncağın kendisine ait olup olmadığını düşünmediği gibi oyuncağın değeri hakkında da bir fikri yoktur. Evet, doğru. Kendisine ait olmayan bir şeyi izinsiz alan 8 yaşındaki bir çocuk genellikle yaşantılarından daha az popüler bir çocuktur. Evet, olabilir. Kesinlikle çocuğu damgalayıcı, suçlayıcı ifadelerden uzak kalmalıdır. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı. İkinci soruda çocuk ve ruh sağlığı düşünüldüğünde alt ıslatma ile ilgili hangi tutum doğru değildir? Çocukla bu problem kesinlikle konuşulmamalıdır. Yanlış, çocukla problemi konuşmamız gerekiyor. Nedenlerini belirlememiz gerekiyor. Neler yapılabileceği konusunda sohbet edilmesi gerekiyor. Bu yüzden bu yanlıştır. Cevabımız A şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Yetişkinlerin bu konuda anlayışlı ve sabırlı olması gerekir. Evet. Bu durum çocuğu üzdüğü, utandırdığı bilinmelidir. Kesinlikle. Çocuğa fiziksel bir ceza verilmemelidir. Doğru.
Her çocuğun farklı özellikleri olduğu unutulmamalı. Çocuk kimseyle kıyaslanmamalı. Bu da doğrudur. A şıkkındaki yanlıştır. Çünkü çocukla konuşulması gerekiyor. Nedenlerinin araştırılması, çözüm yollarının üretilmesi gerekiyor. Beşinci soruda tarif edilen kavramı soruyor bize. Savunma mekanizmasını soruyor. Bireyin hatırlamak veya hissetmek istemediği şeyleri bilinç dışına atmaya çalışmasıdır. Yani unutmasıdır. Buna da biz ne diyoruz? Bastırma. Hatırlamak istemediğini bilinç dışına atıyor. Onu unutmaya çalışıyor yani. Onun ismi de bastırmadır. Üçüncü soruda enkoprezis kavramını en iyi yansıtan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Çocuğun kakasını tutma ve bırakma fonksiyonunu kontrol edebileceği yaşa gelmiş olmasına rağmen tutamamasıdır. Kesinlikle cevabımız A şıkkı. Diğerlerine bakalım. Çocuklarda en az 5 yaşından sonra yineleyici bir biçimde istemsiz amaçlı olarak gündüz ve gece yatağa ya da giysilerine idrar kaçırılmasıdır. Bu neydi? Enürezis'ti. Enürezis. Biraz yazamadım. İnsanların doğru olmadığını bildiği bir şeyi aldatmak, örtbas etmek amacıyla söylemesi. Yalan. Çocuklarda ruhsal sıkıntıları ve gerilim duygularını azaltmaya yönelik davranış. Buna tırnak yeme diyebiliriz. E'de beden kaslarında istek dışı ve belli aralıklarda ortaya çıkan kasılmalar. Bunlar da tiktir. Cevabımız A şıkkı, söyledik zaten. Altıncı soruda kekeme olan bireyin bu özelliğinin üzerine giderek önemli bir hatip olması hangi savunma mekanizmasına yönelik örnektir? Kişi kendisini eksik gördüğü bir konuda ya da alanda onun üzerine giderek uzmanlaşabilir, çok iyi hale gelebilir ya da eksik olduğu alanı telafi etmek için başka alanlarda çok yüksek seviyelere gelebilir. Burada kekeme olan kişinin kekemeliği üzerine ilerleyip bunu telafi etmeye çalışması ve hatip olması da ödünlemeye örnektir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. 7. soruda İstanbul'da yaşayan birinin gece çok geç yatıp işe geç kalkmasının ardından trafiği bahane etmesi hangi savunma mekanizmasına örnektir demiş. Bu da rasyonelleştirme mekanizmasına örnek olabilir. Bu mekanizmada nedir? Yaptığının yanlış olduğunu bilir ancak bunu daha olumlu şeylere bağlayaraktan açıklamaya çalışır diyebiliriz. 8. soruda yolda çantasını çaldıran bir kadının bu bana çok iyi bir ders oldu, bundan sonra daha dikkatli olmayı öğrenirim demesi hangi savunma mekanizmasına örnektir demiş. Yani bundan bir ders çıkarmış, yine bir iyi tarafına bakmış, yani ders olduğunu falan düşünmüş. Bu nedir? Polyanacılıktır. Polyanacılığın diğer ismi de tatlı limondur. 9. soruda bireyin temel istek ve ihtiyaçlarının karşılanmamasından kaynaklanan doyumsuzluk ve kaygı durumlarında olması gereken olgunluk düzeyinden daha basit bir olgunluk düzeyine İnmesi hangi savunma mekanizmasına örnektir? Gerileme savunma mekanizmasına örnektir. Yani hani bu kızların daha çocukçu gibi konuşması ya da mesela 15-20 yaşında ama bakarsın 7-8 yaşındaki çocuk gibi hareket edebilir. Bunlar da gerilemeye örnektir. 12. soruda ruh sağlığı olumlu olan çocuklar ile ilgili hangi ifade yanlıştır demiş. Tanımadığı kişilerle bir süre sonra iletişim başlatabilen, evet olabilir. Olumlu ve olumsuz duygular yaşayan, doğru. Uyku ve yeme alışkanlıklarında sorun yaşamayan, doğru. Tanımadıkları ile iletişim kurmada isteksiz ve dirençli olma. Şimdi A şıkkıyla bunlar çelişiyor birazcık. Şimdi tanımadığı kişilerle çok aşırı sohbet ediyorsa, haşır neşir oluyorsa ya da çok hızlı kaynaşıyorsa sıkıntı vardır. Ama tanımadığı kişilerle çok çekingen duruyorsa, tedirgin oluyorsa, korkuyorsa, iletişim kurmakta çok isteksiz ve dirençliyse bu da sıkıntılıdır. Orta hali, yani tanımadığı kişilerle bir süre sonra iletişim başlatabilmesi normal bir davranıştır. Ancak bu anormal bir davranıştır. Ruh sağlığı yerinde olmadığını gösterir. Doğru ve yanlış davranışları ayırt edebilen ve uygulayabilen, bu da doğrudur. Cevabımız B şıkkı. <clears throat> 13. soruda ruh sağlığı ve kuramsal yaklaşımlar düşünüldüğünde yukarıda bu alanda görüş geliştirmiş olan hangi kuramın tezine değinilmiştir? Bu kuram ruhsal bozuklukların kaynağının biyolojik işleyişteki aksamalar olduğunu belirtmektedir. Bireyin biyolojik yapısına odaklanıp psikolojik ve sosyal yaşantılarını dikkate almaması, bakın psikolojik ve sosyal yaşantılarını dikkate almıyor, bu kurama yapılan eleştiriler arasındadır demiş. Bize hangi kuram olduğunu söylüyor. Zaten kaynağının biyolojik işleyişteki aksamalar olduğundan da direkt vermiş. Biyolojik kuramdır. Diğerleri daha farklıdır. Daha farklı şekilde inceliyorlar. 10. soruya baktığımız zaman yukarıdaki özellikleri sıralanan testler hangileridir? Bireylerin zihinsel ve akademik yetenekleri hakkında bilgi toplamak ve bireyin geleceğe yönelik başarısını yordamak amacıyla kullanılan testlerdir demiş. Bunlar nelerdir? Yetenek testleridir. Başarı testleri bilip bilmediğine yönelik testlerdir. Kişilik testleri daha farklı. İlgi envanterleri, neyden hoşlanıp hoşlanmadığı, tutumda değer, duygu, düşünce ve inanışlarıyla alakalı bir şeydir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. Yetenekler, zihinsel ve akademik yetenekler hakkında bilgi toplanır. Bunlar yetenek testleridir. Dördüncü soruda ruh sağlığı ve kuramsal yaklaşımlar düşünüldüğünde hangisi davranışçı yaklaşımın temsilcilerinden değildir demiş. Yani direkt bilgi sorusu bu. Ama anlayabiliriz yani Pavlov'un klasik koşullanmada olduğunu, işte bunların da aynı şekilde davranışçı kuramlar içerisinde olduğunu biliriz. Ya da bunları bilmesek bile Rogers'ın humanistik, insancıl kuramdan olduğunu bilmemiz gerekiyor. Zaten orada iki isim var. Bir Rogers var, bir de kim var? Maslow var. Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor.
11. soruda yukarıda özellikleri sıralanan testler hangileridir? Okullarda çocukların hangi alana, programa, mesleğe veya etkinliğe karşı hoşlanma düzeylerinin yüksek olduğunu tespit etmek için kullanılan testlerdir demiş. Burada hoşlanma düzeyleri diyerekten bize bir ipucu vermiş aslında. İlgi envanterlerinde neyden hoşlanılıp hoşlanmadığını bakıyorduk. Tutumda duygu davranışlara bakıyorduk. Duygu davranış ve düşüncelere bakıyorduk. Yetenekleri zaten yukarıda da dedik. Zihinsel akademik yetenekler. Bunlar da daha farklı. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. 15. soruda ruh sağlığı ve kuramsal yaklaşımlar düşünüldüğünde yukarıda bu alanda görüş geliştirmiş olan hangi kuramın tezine değinilmiştir? Çocuğun yanlış düşünce ve yanlış algılama sonucu ruhsal bozukluğa sürüklendiğini belirtir. Bakın yanlış düşünce ve yanlış algılama sonucunda ruhsal bozukluğa sürüklendiğini söylüyor. Bu sorunun cevabı da yine biyolojik yaklaşımdır. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar burada bir yanlışlık yaptık. Yukarıdaki şeyle karıştırdım. Diyor ki yanlış düşünce. Zaten düşünceden direkt anlamamız gerekiyor. Bu ruhsal bozuklukların kaynağını kişinin yaşadığı olayları yanlış algılaması ya da yanlış düşünmesi. Bu ne dedi? Bilişsel yaklaşımdadır. Şu şekilde işaretleyeyim. Biyolojiyi söyledik yanlışlıkla. Bilişsel yaklaşımdır. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Son bir video daha çekeceğim. 4 videoda çocuk ruh sağlığı soru çözümünü tamamlamış olacağız. Diğer videoda görüşmek üzere.